Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte nasıl ekrana yazı çıkartma kodu onu göstereceğim. Bir arkadaşımız demiş ki yorumlara em, şey işte nedir onun ismi? Ekrana yazı çıkartma kodu nedir? Onu merak ediyorum demiş. Ben de şimdi onu göstereceğim size. Hemen alıyoruz. Ekranımıza geçiyoruz. Arkadan ne geçelim istiyorsunuz? Tamam, böyle olur. Zaten bir komut yazacağız alt üstü. Bakın. Ya komut bloğu ya da normal bir tane şey. Bakın. Chat'e gidiyorsunuz. Şuraya her zamanki işaret. Title et a, hayır, yanlış yazdım. Title, bir saniye, L, ne yazmak istiyorsunuz? Aa, yazamadım. Title. Tamam, mesela ben e, oyuncu ismimi yazmayayım da e, kanalımın ismini yazayım. Hemen. Bakın şimdi gelecek. Bakın arkadaşlar, çıktı. Mesela şunu yazalım. Title Title Hmm. Şöyle Mine coin yazalım. Bakın mini join yazıyor ekranda. Böyle güzel bir şey. Abone olup like atın bu arada. Bu arada arkadaşlar, yorumlara istediğiniz komut varsa yazın. Ben de hemen bulayım, atayım. Koyayım yani video olarak. Yorumlara ben yazdım. İsteyen bana kodu verebilir dedim. Arkadaşımız da vermiş. Sağ olsun yani. Böyle. Title A title komut. İstediğiniz şeyi yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Belki yarın video atarım. Ya da bugün bir tane daha atarım. Hiç belli olmaz. Her gün kanala bakın. Bu kadar yani. Görüşürüz ve bay bay.